Ne çekiyor kardeşim bu?
Kim olduğunu bilmeden nasıl konuşuyorsun öyle? Sen karşındakinin kim olduğunu bilmeden nasıl konuşuyorsun?
Ne dedim, küfür mü ettim, hakaret mi?
Hayır yani karşındakinin kim olduğunu bilmeden konuşurken kimle konuştuğunu bilmeden bak ne konuşuyorsun?
Ne eşkıyası abi, biz burada işimizi yapıyoruz.
O zaman ben de sana diyorum ki tamam sen dere kenarına iki metre yukarı kesmişler.
Burası parasıyla alınmış bir yer. Hayır.
Adamlara laf atan yok.
Ne yapacaklar? Dere yataklarını mı yapacaklar? Ne yapacak?
Dere yataklarını şey yapıyorlar, sözde şey yapıyorlar.
Genişletecekler.
Aha. Ya kardeşim sen gözükmek istemiyorsan diyorum. Sen devam et orada çıkar.
Ama demin benim
Nereden çekeceğim?
Sayın Başkan, bir yıl önce doğa severlerle birlikte buradaydık. Fakat bir gün geldik, bir sene sonra ağaçlar kesildiğini gördük. Bu konuda e, düşüncelerini alabilir miyiz?
Burada alınan karar insanların koltuklarından oturduğu yerden beri aldıkları karardı. Ama gelip görselerdi gerçekten şu doğaya, şu doğa katliamına dur demeleri gerekirdi. bin dört yüz kırk bir tane ağaç maalesef bugün talan edildi. Dere yatağını temizliyoruz diye burada bin dört yüz kırk bir ağaç önceden işaretlenmiş, kırmızı boyayla işaretlenmiş bin dört yüz kırk bir ağaç maalesef talan edildi. Yine birilerinin cebi doldu. Yine birileri buradan rant elde etti. Dere yatağının elli metre yukarısındaki ağaçlar kaçak olarak yine kesildi. Ama buna dur diyen yine yok, yine yok. Bu doğa katliamına birileri artık son versin.
Teşekkür ederim.